Ah gel anneciğim, sanırım burası. Geldim anne. Merhabalar. Aa, merhabalar. Adınız nedir? Ya da önceden sorayım, rezervasyon yaptırmış mıydınız? Aa, hayır, kızımın acilen bir hastalığı çıktı. Hmm, o zaman birazcık uzun beklemeniz gerekecek ama sorun değil. Çünkü rezervasyon yaptıran bir kişi var. Eğer yaptır, yaptırsaydınız ilk siz gidecektiniz. Ah, bir şey olmaz. Ufaklık, adın ne bakalım? Ben Kitty. Kitty demek. Sizin adınız nedir? Ben de Cookie. Cookie. Pekala, ücreti daha sonra mı ödeyeceksiniz? Evet, çıkarken ödesek daha uygun olur. Pekala. Ee, size bir şimdi kağıt hazırlayacağım. Ee, onu doktora vereceksiniz. Pekala. Kağıt hazırlamadan önce neyin var bakalım?
Öksürüyorum ara sıra.
Öksürük demek. Bu çok da kötü bir şey değil. Ama bunu da yazmam gerekiyor. Burnun akıyor mu?
Evet.
Evet. Peki boğazlarını e, nasıl? Birazcık kırmızı. Biz eve gelmeden önce bakmıştık. Pekala. Evet, yazdım. Şimdi kağıdı e, çektirdim. Almaya gidiyorum. İşte bu kağıt Bayan Cookie. Ah, çok teşekkür ederiz. Sırada beklememiz gerekecek mi? Evet, şu koltukta oturabilirsiniz. Çok teşekkürler. Gel anneciğim. Birazdan birinci rezervasyonlu kişimiz gelecek.
Aa, orada geliyor.
Merhabalar. Ben e, rezervasyon yaptırmıştım.
Ee, adınız Piggy L P S mi?
Evet.
Pekala. Hemen alıyorum. Doktora haber vereyim.
Hmm. Bana yer kalmamış. Merhabalar.
Tatlım, sen tek başına mı geldin?
Evet, evim buranın yanı. Annem tek başıma gelmeme izin veriyor.
Ama rapor kağıtlarını veya ilaç kağıtlarını anlayabiliyor musun? Sana yardım etmemize gerek var mı?
Gerek yok. Her şeyden iyi anlarım. Yaşıma göre ultra zekalıymışım. Ayrıca da yani aşıdan asla korkmam, ağlamam. Sonuçta ne var yani bir vızıl. Sinek ısırığı. <coughs> Ben çok korkuyorum aşıdan. Belli ki sen hastasın. Benim e, kemiklerim neredeyse kırık.
Ne?
Evet, e, parmaklarım çatladı. Düştüm.
Hemen rapor kağıdını getirip geliyorum.
Hızlı ol birazcık.
O kağıttan kalmadığı için bu kağıdı getirdim. Şöyle buyurun.
Teşekkürler. Bir dakika. Ben hangi e, şeye gireceğim odaya?
Ee, hemen orada B, B yeri var. Orada A, B, C, D var. Oradaki B yerine gideceksin.
B bölümü.
Bir dakika, A bölümü boş. Siz öksürüksünüz. A bölümüne gidebilirsiniz. Aa, teşekkür ederiz.
Anne görmüyor musun?
Geldim. A. A bölümü. Burası sanırım. Gel kızım. Merhabalar. Merhabalar. Ben Cookie. Cookie L P S.
Ben de Kitty. <coughs> Kitty L P S. <coughs>
Oh, ben de Bay Doki Doki. E, Bay Doki Doki, kızımın burnu akıyor, öksürüyor ve boğazları birazcık kızarmış.
Hmm. Merhaba Kittycik. Ah, ben bunları bir alayım. Evet, ne demiştiniz? Kitty L P S ve Cookie L P S. Öksürüğü var. Boğazları yanıyor. Ve burnu akıyor. <coughs> Pekala, yaşı kaç?
Dokuz.
Dokuz demek. Teşekkürler. Ne yapacağımı biliyorum. Kalemimi unuttum.
Ee, gir. Şey, Cookie Hanım, size söylemeyi unuttum. Do- Bay Doki Doki e, çok garip bir öğretmen. Ay, öğretmen diyorum. Çok garip bir e, doktor. Pardon, yanlış söyledim öğretmeni. <laughs> Olabilir ya. <laughs> Çok garip bir doktor Doki Doki. Bay Doki Doki. Adı Bay Doki Doki miydi? Eğer şu an sanırım öyle. Eğer kocaman bir iğne getirirse lütfen dikkatli olun. O iğneyle herkese zarar veriyor. Ne? Cidden mi? Kızım, ben bunu size söylemiş olayım.
Hmm, geldim. Kalemim. Aa, siz ne yapıyordunuz burada?
Ben sadece uyardım bir şey için.
Hmm.
Uyarımı dikkate alın.
Evet, şuradaki yatağa oturabilirsin. Tamam.
Bay Doki Doki.
Efendim?
Hızlı mı olacaksınız?
Tabii ki. Anne ben birazcık korkuyorum.
Ben de kızım. Bir şey getirirse direkt kaçacağız.
Tamam.
İşte o bahsedilen iğne. Kaçalım kızım. O iğne çok fazla Bay Doki Doki. Çok kocaman.
Benim adım Bay Doki Doki değil. Benim adım Bay Doki Loki. Ha. Kızım kaç. <coughs> Ne yaptığını sanıyorsunuz? <coughs> Planım suya düştü. Bunun içinde hiçbir şey yoktu ki. Aa, kafam, başım dönüyor.
Anne anne anne. Tamam kızım hadi gel. Koş kızım koş.
Onlara ne oldu acaba? Ben çok güzeldi geçti.